Merhaba arkadaşlar, ben oyun gruptan Bünyamin yani Grater.
Arkadaşlar ben de e, Samet yani Mike Zek.
Evet Samet. Bugün sizlerle e, C S G O oynayacağız.
Ama böyle eğlencelik olacak arkadaşlar.
Yani, e, biz bu oyunu daha yeni aldık. O yüzden şey, e, hey, bir an önce video çekelim dedik. Yani daha level kasamadığımız için beşe beşlere giremeyeceğimiz için onu onda biraz sıkar diye düşündük.
Rekabet, rekabetçi giremiyoruz ma maalesef.
Böyle bir maç açalım dedik.
Arkadaşlar yakın zamanda e, e, facecam videolar gelecek. Çünkü e, green screen yapmayı planlıyorum. İyi ki güne hallederim green screen herhalde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağıdır kanalı işte, yani bayağıdır demeyeyim de iki gündür falan üzerine düşüyoruz ve bundan sonra böyle olacak. İnşallah. Daha düzenli bir kanalımız olacak.
Kanka yine e, Minecraft haritası açılıyor biliyor musun?
Vay.
Neyse e, arkadaşlar bu atölyeden e, aldım ben bu haritayı. İşte yazıyor zaten. Kanka sen yaz değil mi? Mici Village diye.
<laughs> Aa işte şurada.
Teröre geçiyorum.
Terör mi? La.
Geçtim baba telli. Şimdi ben botları atacağım arkadaşlar şimdi.
Aa benim bu ş-,
Atayım botları.
şerefsizler hep tersten tersten geliyorlar ya.
Aynen. Bu nasıl açılıyordu şey?
Aa monitörü kapattım lan. Hı. O zaman ben de antiye geçiyorum.
Aynen geç antiye. Kanka
Ha, demek bunun antinin girişi böyleymiş.
Kanka bu geçen ben nasıl açtım bu şeyi?
Abi nasıl nasıl açtın ya? Açtın ya.
Chat. Bir dakika. One minute. Aynen. Dur bakalım. Isınma bitecek birazdan. Dur ısınma. Görüntü ayarları.
Daha yeni başladık oğlum ısınmaya.
Aynen. Botlarla oynayak gel. Zaten harita tanıtma amaçlı değil mi?
Bir de şu an benim sadece benim ekranım gözüküyor. Seninki gözükmüyor değil mi?
Yok. Benimki nasıl gözüksün oğlum?
Mantıken gözükmemeli.
Aa, o kimdi lan? Oo!
Ne?
Aa, dur.
Neredesin lan?
Ben mi? Dur. Abi bizim e, geçer misin arkadaşım? Teşekkürler. Dur. Aa.
Botları attın mı?
Atmadım. Atmayacağım.
Niye?
Zaten sike yaramıyorlar zaten. Ee, bir, bir şey yaramıyorlar zaten.
Oğlum seninkiler şeyde hep base'de duruyor.
He. Oğlum e,
Lan takım arkadaşıma sıkmışım lan.
ben bu e, konsolu bir türlü dün açtım bir şekilde ama
Bir tek şu sular uymamış.
ben dün bir şekilde açtım ama bugün nasıl açtım? Yani dün nasıl açtım ben?
Lan sen şu konsolu evet yaptın da ondan sonra konsol ayarlar-, ayarlarından onu istediğin bir tuşa şey et.
Öyle şu anda. Bir dakika bir daha bakayım.
Oğlum benim oyunda adam sekiyor lan ara sıra.
Sen açabiliyor musun şeyi, konsolu?
Evet.
N- neye al, at, atadıydın sen?
Noktaya atadım.
Noktaya. Okey, bir dakika ben de noktaya atayım, atayım o zaman. Q, G. Abi hadi ya. Sikeceğim.
Nasıl base'in girişi nere? Bulamadım lan, kapı kapalı sanki. Acaba yanlış duvarda mıyım lan? Benim gerizekalılar yine geri geri gidiyorlar.
Yok abi, bendeki konsol bir çüklük var ama çözemedim yani.
Allah Allah.
Abi haritayı göster şöyle bir adamlar ne güzel. Aa, aa, aa. Adamlar ne güzel yapmışlar.
Seni botlar öldürdü la.
Oğlum.
Ha, kapının orada bekliyorlar.
Aynen. İpne lan bunlar. Dur, dur ben şöyle güzel bir e, silah alayım. Aa, A W P aldım. Şu onunu satıyor.
<laughs>
<laughs> O nasıl bir güleceğim bunu. Kafamı çıkartır çıkartmaz. Isınma bitiyor biraz da. Abi.
Hadi.
Bir dakika. Bekle. Sen bunu istedin hocam. Şöyle. Hocam bir dakika. Bir kilometre saniye bekle. Ah. Allahu Akbar.
Oo, headshot.
<laughs> Bünyamin benden iyi oynuyor. Aa, Ali abi de geldi arkadaşlar az önce. Ee, şey, ah, what the f-
Nay, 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 nay.
Oğlum A K'yi o kadar sıkıyorum. A K ile o kadar sıkıyorum.
Oh!
otuz beş hasar vermişim. Alo ses. Ee,
Oo, iyi geçirdim lan bu sefer.
hocacığım dur bakalım. Senin adamlar sıkmasa ben sana saldıracağım ya. <laughs>
O iyiydi la bu.
Oo. Oh my guys. Çekilin lan. E şöyle şıkları bir, bir çüker adınızı. Vereho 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 de bir. Sen neredesin?
Geliyorum lan. Oğlum şey, nereden çıkacağımızı anlamadım daha.
Büyük harita yapmışlar bu arada arkadaşlar. Acayip büyük harita. Türedi bu arada.
Aynen lan, çok iyi benziyor yani.
Bir de çok büyük. Yani bir ona on yaptığınız ya beşe beşte falan nice harita. Şu an bir yemini fark edemedim. Neredesin? İpne. Nerede bu çocuk ya? Isınma bitti, ısınma, Allah belanı versin Allah.
La takım arkadaşımmış ya. Ben de diyorum
Vere vere bitti, ısınma bitti şimdi e, hakiki maçta.
ısınma bitti bar bro. Abi silahlar gitti, silahlar.
Aa, chat açtım ya. Atıyorum şeyleri.
Botları mı?
Aynen. Yine nasıl attım hala bilmiyorum. Bot kill al.
Hadi at, attın mı?
Gitti mi? Yo. Nasıldı lan? Ha bu kick'ti pardon. Ee, kick al. Abi Allah Allah. Ya, iki seferde yanlış yazıyorum. Bot kick. altmış olmam lazım hocacığım.
Evet evet, attın attın.
Okey, o zaman başlıyoruz. Aa! Dur bakalım şimdi. Bir yeminciyim. Kocaman bir haritada tek tek kapışacağız. Belki birbirimizi bile bulamayacağız. Aa, oh my god. Allah ne verdiyse sıktım ama.
Samet, paintball'da yaptığını sana hatırlıyor musun?
Aa. Oh, oh!
Oho!
yirmi altı hasar vermişim. Arkadaşlar. Bomba kurma var mı?
İstersen yani sen bilirsin.
İstersen bana ükela ükela. Hocacığım. Aynen. Hadi başla. Let's go boy.
Abi bu çok uzun bekliyor, on iki saniye bekliyor ya. Bir de ben iki saat sizin base'in hangi tarafta olduğunu arıyorum.
Oğlum direkt yürüyeceksin.
Ya sen dimdirek giriyorsun da ben farklı işte, bizim çıkış farklı.
Ha o da doğru, bir evin içine.
Şu an sağımdan solumdan gelebilirsin yani, nerede olduğunu hiçbir fikrim yok.
Ben aha. Zaa!
Ya.
<laughs> Dur şunun. Küt küt. <laughs> Var ya, bordo bereli gibiydim yemin ediyorum var ya.
Ne?
Bordo bereli gibiydim.
Hadi lan oradan.
Yemin ediyorum. <laughs> Hiç fark etmedim böyle.
İki dakikada bordo bereli oldun.
<laughs> Vallahi hiç fark etmedim. Kendimi bordo bereli gibi hissettim bir anda böyle.
Baksana anasını satayım, bizim kapıdan çıkınca.
<laughs> Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna abanın. Zaten beleş amanın beğen tuşuna basmak. Bir para verme. Biz de para kaz biz beğenme tuşuna para kazanıyoruz mu? Biz zaten daha şimdi bile para kazanmıyoruz da. Şu an e, bordo bereli teröristler. Abi kocaman harita. <gasps> Asta. Abi gelmiş buraya Battlefield'ci gelmiş burada bana e, C S G O'da atar gider yapıyor.
Lan!
Aa, aa, bitti, bitti, bitti. Mermi bitti.
Oo, kafan kafan nasıl patlattı?
<laughs> Abi yetmiş arası otuz cana kalmış adamın.
Ağzına ağzına.
otuz canı kalmış, şarjörüm bitti be. Dediğim ya. Abi dur ben. Ben baba baba terleyeceğim dur. Aynen ha şuradan. Olsun şöyle. Let's go boys. İstersen ülkelim. Neredesin abi abicim?
Oh. Abi koskoca koskoca haritada da tek ikimiz olmuyor ya valla.
Dur dur. Ee, adam toplarız oğlum, bir dahaki sefere özel maçlar yaparız. Allah Allah niye de? Aman. Evet şu an arkadaşlar e, bordo bereli team. Şöyle aslında nice bir şey biliyor musun? Böyle bu haritada saklambaç oynarız biliyor musun aslında? Guys gördüm galiba. Evet. Küm. Küt. Küt. Şu an arkadaşlar bir yan benden zengin olduğu için e, silahı var. Abi abi sıktım ama o kadar.
Oh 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 oh.
O gol! O sıktı!
La üç canım kaldı la.
Oho! Biraz daha dayanabilseydim keşke be. Abi üç can nedir? Abi üç can nedir ya? Vallahi üç can nedir? İnsanın zoruna gidiyor biliyor musun? Evet beyler. Şu an çok fakirim. İyice fakirleştim. Leş.
Dininiyu. Dininiyu. Dininiyu.
Şu an leş gibi fakirim beyler. Ağzım açlıktan soğan kokuyor. Öyle bir fakirlik var. Bünyamin de zenginliğin dibine vurdu oyunda. Her yerde zengin bu piçte.
Aa Samet lütfen ayıp oluyor.
<laughs> Benim sen niye bilgisayarın açılışını yapmadın lan? Bir tanıtaydın şöyle.
Ne?
Tamam tamam yap şey. Görmemiş gibi şöyle.
Bilgisayarın açı açı açı. Aa!
Hocacım neredesin ayol? Şu an arkadaşlar.
Oğlum bundan sonra sadece bir yer olsun. Aha gördüm seni.
Oh my god! Oh my god! Abi!
Oh oh oh.
Abi! Şapkanı çıkarmaya elin Q'ya varmadı.
Aa!
Ali Aleykümselam tilki. Fakirlik şu an e, fakirlik diz boyu. P, A, P doksanla P doksanla geliyorum diye.
Ne oldu la?
He?
Ne diyorlar?
Kim ne diyor?
Sen selamünaleyküm ama aleykümselam falan bir şeyler dedin yani.
Ha oğlum şey de yazıyor orada, A S değil dikkat, A S dikkat şey de yazıyor. Şu an.
Şu an gel.
Samet sen de oyunda bir kasma falan oluyor mu?
Nope. Sen de kasıyor mu?
Yo.
<laughs> Niye sordun?
Hani, hani böyle sen iyi oynuyordun ya.
Sal da şarjörü değiştirelim ha. Allah Allah. Kaç can var la? Ananı satayım çıkamadım. Kaç can var?
seksen yedi.
Oh my god!
Aa!
Aaaa! Şimdi zengin kime piç?
<laughs>
Şimdi zengini göreceksiniz arkadaşlar.
Olur böyle şeyler ya ufak tefek.
Şimdi baba hala A W P alamıyor ama. Ya gerçekten A W P almak istiyorum ben ya. Taban, e, tabanca da almayayım. Ne alayım ben? Dur bir dakika, ben teçhizat alacağım. Aynen. Bir zengin gibi ipne ipne geziyordu. Şimdi sıra bende.
He.
Evet arkadaşlar. Şimdi,
Her an değişebilir.
şimdi gizlice pusu pusuya pusuya yatıyoruz arkadaşlar. Terörist ne yapar? Pusuya yatar. İp de piç gibi pusuya yatacağız şimdi. Evet.
Şimdi terörist olmasam bir söverdim de.
Evet arkadaşlar. Evet şu an. Ben korkumda bir bomba kuracağım. Tam böyle arkamdan geleceğim falan. Çok iğrenç şeyler bunlar. Ha bir de dikkatim hani şu sol üst kenarda işte şu oyunda falan diye geliyor. Dikkatim o dağıtıyor. Ha, oha! Sen oraya ne?
<laughs>
<laughs> Nice taktik yemin ediyorum ya. Sen oraya nasıl çıktın oğlum?
Oğlum bir deneyim dedim. Acaba içerideki merdivenlerden de ge- çıkılıyor mu diye. Çıkılıyormuş, ben çıktım.
Al, arıyorum ben de bu çocuk nerede diye.
<laughs> Yine beni iyi gördün la.
<laughs> Dedim abi yukarıda bir şey parlıyor.
Ben de görmezsin diye düşünüyordum.
<laughs> Oğlum bize bordo bereli diyorlar. Oraya nasıl çıktın oğlum ya sen? Yine or- oraya mı çıkacaksın? Ne?
Dur lan. Minecraft'ın küp şekillerinden yararlan. Ama Samet her küpe çıkılmıyor ya valla. Bunu fark ettim. Mesela bütün küpler aynı boyutta ama sadece bazılarına çıkılabiliyor.
Abi boşluk yapıp C T R L yaparsan belki e, çıkabilirsin.
Ne?
Boşluk C T R L.
Hadi canım.
Dene.
Hey lan.
<laughs>
Oğlum biz daha noobuz. Ah. Canım yandı. Ah. Ah.
Aa bak siktir.
Ya. Oğlum sen benim sekiz yıldır arkadaşımsın. Aa, kaçamadım. Şarjör değiştiriyordum lan. Şarjör değiştiriyordum lan.
Ee, baba yakalar. Baba yakalar. Te te teçhizat alacak param kalmadı.
Bekle oğlum sen.
Ee, ağzım açlıktan yine kokmaya başladı. G G V P. İstersen bana ükela mükela de beş abi çevirebileceğim mi sayın seyirciler? Evet. Baba yolu, baba yolu yapıyor şu an. Baba yolu, baba yolu, baba yolu. Artık hani e, nereden geleceğimiz belli değil yani, böyle tam bir pusu. Tam bir piç oyunu şu an.
Aynen lan vallahi.
Pat! Pat! Baba indirdi!
Nereden vurdun lan?
<laughs> Baba pusuya yattı indirdi. Şşş, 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 şşş.
Vallahi helal olsun.
Baba pusuya yattı indirdi. Baba affetmez. Evet.
Anasını satayım.
<coughs>
A W P'den daha pahalı.
Şu an Bünyamin hala zengin olduğu için. Şu an zengin misin harbiden hala lan?
üç bin beş yüz liram kaldı.
Hala benden zenginsin ama. Şu an arkadaşlar bir bordo bereli gibi davranmak istiyorum.
Sikeceğim seni, bekle.
Şu an pusuya yattım beyler. O kadar hani bir ee, şeyim de yok. Şu an götümü vere vere şey yapıyorum yani. Dayıya dayı.
Hmm.
Ee. Abi çatıda mısın yine yoksa?
Ne?
Çatıda mısın? Adam nerede ayol?
Asıl sen neredesin lan? Aha. Göt.
Şimdi sıçtık beyler, G G V P.
La ben bomba imha şeysini almadım ki.
<laughs> Alsaydın ama.
Şimdi na- nasıl yeneceğim?
Vallahi e, yine kuruluyor kanka, yine şey oluyor yani. E, oluyor ama çok yavaş.
İmha alıyor mu?
Patlayacak amına koyayım.
Kaç saniyesinde kaldığını nereden bakıyoruz?
Orada tıt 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 oluyor, gördün mü? O ne kadar hızlanırsa sıçtı.
Şu an e, baba kaçtı oradan. Olay yerinden şu an kaçtım. Patlayacak lan! Oh my guys.
Oha oğlum, imha ediyordum la.
Çok güzel. <laughs> Öldün mü sen?
He.
<laughs> Şu an fakirlikten böyle kurman lazım.
Oğlum bu ne?
Ne oğlum? Allah Allah.
Alo.
Alo ses deneme. Baba, baba şimdi el bombasına e, dayayacak. Baba şimdi el bombasına dayayacak. Aynen böyle. Bu el bombasına dayadı. Baba el bombasına dayadı. Şu an beş beş bir beraberliği getirdim o kadar ezilmeme rağmen. Biz A W P adamıyız babacım yani. Sıkıntı yok. Şöyle bir A W P.
Lan daha ilk defa bomba oyunu oynadım lan.
Baba ne öğreneceksin işte.
Neredesin çocuk?
Vallahi şu an ben de bilmiyorum.
Hadi lan.
Şu an öyle bir yere çıktım ki hani. Şuraya çıkabiliyor. Ananı crazy. Abi alo. Sen beni görürsen ama ben seni göremem. Öyle bir yerdeyim. Abi vallahi abi.
Aha!
Abi.
Aa!
<laughs> Bir yerde beni amına koyayım. Bir yerde beni amına koyayım.
Göt gibi oraya dikilmiş. <laughs>
<laughs> İpne tam diğer tepedeymiş ya. Çok güzel Laysel. Gerçekten ee, yani <laughs> hiç tahmin etmezdim orada olduğunu.
Oğlum.
Ben hep yere bakıyorum ya, yerde beni arıyor galiba diyorum.
Ya.
İstersen ülkeler, ülkeler. Buraya nasıl çıktım la ben hala kendim bile şaşırıyorum.
Ben seni anlamıyorum la.
Kimi?
Seni.
Niye?
Oğlum sen ne ilginç çocuksun lan.
Niye lan?
Yolda ben karşılaşacağız diye tüm yollardan gidiyorum. Yine yoksun la.
Baba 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 Bordo Bereli gibi. Ananı say, ananı satayım lan abi.
Ya bordo bereli.
<laughs> Patla bomba. Ne olursun patla. Abi adam teçhizat almış.
Ya.
Teçhizat mı aldın?
Neyden ney ney?
Teçhizat mı aldın? Abi vallahi cici.
O ne, o silahın adını bilmiyorum la.
Teçhizat teçhizat. Hani var ya bu şeyin teçhizatı.
He, yo.
Baba şimdi orospu gibi A P K aldım. A K K diyorum, A P K diyorum ya. Orospu gibi A, A, A K K aldım şimdi. <clears throat> Şimdi baba A K K aldığımız zaman yani çok böyle şey olmamız lazım.
A K K hangisi la, baktım da göremedim.
Sende yok, bende var.
Terörist silahı mı?
Ha, var ya oğlum, hala teröristler var ya böyle teröristlerin kullandığı A K K kırk yedi.
Kalaş mı?
Keleş ha, Kalaşnikov.
Oo, şöyle Yiğit'e, Yiğit'e çarpışmaya uzun zaman oldu.
<laughs> Ya ben niye e, şey şeye geçmiyorum? Nerede lan bu? Kaç can?
yetmiş dört.
Oha amına koyayım. Abi öyle ananı sikeyim, vurdum vurdum. <laughs>
Ma <laughs> oraya girdi, başın açıkta kaldı.
Ay amına, ben kendim girmek istemedim ki. Al yine fakirlikten ağzımız kokuyor ya.
Oğlum işte Ali abi falan gelince senden olsun o. Tamam mı? İkiniz tek, ikinize tek yani.
<laughs> Varol. Varol kardeşimi görüyor musun?
Oğlum sen de oynuyor oynuyor öğrendik bu oyunları.
Oo, gönlümüzde almayı biliyormuş.
<laughs>
Abi amanı.
Woohoo!
<laughs>
Elindeki silah neydi la?
Şey, e, ne onun adı? Onun adı ne? Dur söyleyeyim bir dakika. Şey.
Şey.
E, S G beş yüz elli üç.
Öçe öçe öçe. <laughs>
dokuz beş oğlum ya. Bu nasıl bir şey? Alo.
Ali abi şu an ne yapıyor la?
E, o da C S G O'da galiba.
Oğlum o da gelsin.
Gelirse bir, bir, bir video daha çekeriz. Onda bitsin değil mi lan?
Ne?
Onda bitsin onda.
Onda mı?
Ha, on beşte bitsin. Anasını satayım. Yok yok şey yok. Dürbün yok. Ben ne, ne yapayım? Ha bitti. İstersen videonun sonuna gerek.
Takımlar değişecekmiş.
De gerek yok. Zaten bu kadar yeterli olur herhalde değil mi? Bayağı da dakika oldu.
Aynen oğlum, yeter ya.
Arkadaşlar bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like tuşuna abanın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyelim. <clears throat> Söz.
Oyun grup sizleri seviyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.